Bugün sizlere yaşadığım ciddi bir deneyimi anlatmak istiyorum. Ailemle evde otururken İstanbul depremine hazırlıklı olmakla ilgili bir haber okudum. Almamız gereken önlemlerden, yapmamız gereken hazırlıklardan söz ediliyordu haberde. İki çocuğumun ve eşimin hayatından sorumluydum. Daha fazla bekleyemezdim. Önce olası deprem gerçekleştiğinde gitmemiz gereken toplanma alanını öğrenmemiz gerekiyordu. Türkiye.gov.tr adresine girip evimize en yakın toplanma alanını öğrendim. Evimize yakın 3 tane toplanma alanı vardı. Çocuklarıma ve eşime depreme ayrı ayrı yerlerde yakalanırsak depremden sonra birbirimizi bulabileceğimiz ve evimize en yakın toplanma alanımızın yerini tarif ettim. Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında deprem sonrası tahliye ve toplanma alanlarına yönlendirme görevinin de jandarmada ve emniyet görevlilerinde olduğunu öğrendik.
Çocuklar afet çantası hazırlamamız gerektiğini hatırlattı. Okulda öğrenmişler. Birlikte afet çantamızı hazırladık. Afet çantamızın içine evin tapusu, deprem sigortası ve kimliklerimizin birer kopyasını, dayanıklı gıda, yağmurluk, giysi, içme suyu, ilk yardım çantası, uyku tulumu, battaniye, çakı, düdük, küçük makas, kağıt, kalem, pilli radyo, el feneri, eşimin tansiyon ilacı, yedek pil, tuvalet kağıdı koyduk. Kızım oyuncak da alabilir miyim diye sordu. Ben de tabii ki dedim.
Sonra deprem anında evde uygulamamız gereken tatbikatı yaptık. Bunlar hayati önemdeydi. Deprem anında bulunduğumuz yerde panik yapmadan çök, kapan, tutun yapmamız gerekiyordu. Dizüstü çöküp, başımızı ve ensemizi koruyacak şekilde kapanıp, düşmemek için sabit bir yere tutunacak şekilde ailecek tatbikatı yaptık. Deprem anında merdivenlere, balkona, pencerelere ya da çıkışa koşulmaması gerektiğini birbirimize tekrar tekrar hatırlattık.
Akşam yemeğimizden önce deprem olursa evden çıkmadan gaz ve su vanalarının yerini gösterip vanaları kapatmamız gerektiğini çocuklarıma ve eşime anlattım. Eğer evde bir gaz kokusu almıyorsak elektrik şartelini de indirmemiz gerektiğini şartelin yerini göstererek anlattım. Haberi okuduğum ve evimizde ailecek depremle ilgili tatbikat ve hazırlık yaptığımız günün akşamında deprem oldu. Hazır olduğumuzu düşündüğümüz gün deprem olmuştu. Ailecek gündüz tatbikatını yaptığımız çök, kapan, tutun hareketini şimdi gerçekten uyguluyorduk. Sabırla ve ciddiyetle depremin geçmesini bekledik. Neyse ki evimiz hasar görmeden deprem bitti. Büyük eşyalarımızı sabitlediğimiz için hiçbiri üzerimize devrilmemişti. Binamızın depreme dayanıklılık testini önceden yaptırmıştık. Binamız da hasar görmemişti. Çocuklarımın ve eşimin sağlıklı olup olmadıklarını kontrol ettim. Hepimiz iyiydik. Gaz ve su vanalarını kapattık. Şimdi gündüz hazırladığımız afet çantamızı da alıp toplanma alanına gitmemiz gerekiyordu. Evde gaz kokusu olup olmadığını kontrol edip, gaz kokusu olmadığından emin olduktan sonra elektrik şalterini de kapattım. Olası artçı depremlere karşı tedbir amaçlı asansörü kullanmadan apartmanımızı güvenle terk ettik.
Evimize en yakın toplanma alanına yürüyerek gitmemiz gerekiyordu. Arabamızı kullanamazdık.
Bulunduğu yerden kaldırınız. 07 Giresun Karsı 33. Lütfen kaldırınız aracınızı. 34 Denizli Giresun Niğde. 34 Denizli Giresun Niğde 165. Aracınızı kaldırınız. Diğer araçlara yol veriniz. Lütfen. Acil. 81 82 devam edin. Bekleyin. 52 Trabzon Bursa. Aracınızı biraz daha sağda açınız. 52 Trabzon Bursa.
Çünkü ambulans, itfaiye, AFAD, UMKE, Kızılay, jandarma ve emniyet araçlarının karayollarına ihtiyacı vardı. Gereksiz trafik yaratmamak için yürüyerek toplanma alanına gittik. Toplanma alanına yürürken yakınlarımızdan haber almak için cep telefonlarımızın sadece SMS özelliklerini kullandık. GSM altyapısını meşgul etmemek için telefonlarımızı kullanmadık.
Lütfen aracınızı bulunduğu yerden kaldırınız. 07 Giresun Karsı 33. Lütfen kaldırınız aracınızı.
Toplanma alanına ulaştığımızda komşularımızın, muhtarımızın, din görevlimizin, sağlık görevlilerinin, psikososyal destek uzmanlarının, Kızılay İkram aracının, jandarma görevlilerinin de toplanma alanına ulaştığını gördük. Mahallemizde bazı binalar hasar görmüş ve yıkılmıştı.
AFAD'da Afet Koordinasyon Merkezi'nin toplandığı haberleri geliyordu.
Arama kurtarma ekiplerinin çalışmalara başladığı haberleri de geliyordu.
Enkaz altında kalan insanları kurtarmaya çalışıyorlardı.
Jandarma ekipleri de evlerinden güvenli tahliye çalışmalarına başlamıştı. Karayollarına bağlı ekipler de yolları açık tutmak için çalışıyordu.
Arkadaşlar, olduğumuz yere çökelim. Sessizlik sağlayalım, dinleme yapılacak. Arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı? Ses verecek durumda değilseniz herhangi bir sert cisime 3 kere vur. Arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı? Ses verecek durumda değilseniz herhangi bir sert cisime 3 kere vur.
Büyük bir deprem atlatmıştık.
Yorulmuştuk.
Eşyalarımızı sabitlemiş olmamız, afet çantamızın hazır olması, deprem sırasında çök, kapan, tutun hareketini doğru yapmamız, en önemlisi de binamızın depreme dayanıklı ve zemininin sağlam olmasından dolayı yaralanmamış ve hayatta kalmıştık. Aldığımız tedbirler sayesinde iyiydik.
Birbirimize sarılıp geçici barınma alanlarının kurulmasını beklemeye başladık. Aslında deprem olmamıştı. Tüm bu anlattıklarım birer simülasyondu. Ancak her an gerçekten deprem olabilir. Hayatta kalmak ve olası zararları azaltmak için afetlere hazır ol Türkiye.
Hazır ol. Hazır ol. Hazır ol.
Hazır ol.
Hazır ol. Hazır ol.
Hazır ol Türkiye. Hazır ol Türkiye.